Berber efendi, berber efendi. Tıraş olacağım. Hadi.
Hadi geç. Hoş geldin.
Hoş bulduk. <clears throat> Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Çok iyiyim yani. Harikayım. Çok olağanüstüyüm yani şu anda.
Bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bence saçlarını kestirmekle çok doğru karar verdin ha.
Evet ya.
Ya yakışmıyordu böyle, çok tipsiz oluyorsun ya.
Ya öyle mi ya? Tipsiz mi? Sen de mi diyorsun yani?
Yani kısa daha yakışır gibi geliyor bana.
Tamam ya. Tamam, ben kararlıyım. Sinan. Sıfıra vur. Sıfır.
Sıfır mı?
Evet sıfır ya. Bu işi kökten halledeceğiz. Vur sıfıra çabuk.
Emin misin?
Kesinlikle ya. Hala soruyorsun hadi. <clears throat>
Bak yapıyorum.
Ya tabii ki de yapacaksın hadi ya.
Bismillah.
Dur bir dakika dur. Bir numara.
Bir.
Evet bir. Kesinlikle bir yani. Bir olsun.